Bir arabının
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda airport clash 3'te oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Çılgınlık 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 yapacağız arkadaşlar bu videomuzda. Takımımızı topluyoruz ve hayvan gibi savaşacağız bu sefer. Bu arada bu gece bu Left 4 Dead'in ikinci serisi var, kaçırmayın. Direkt oyunumuza maçımıza geçelim arkadaşlar. Oyuncuları arıyormuş. Son maçın 2 dakikasında arkadaşlar oyuncularımızla toplanıp bir şey yapacağız. Plan verdik. Plan yapacağız. Aramızda bir önceki el konuştuk bu arada. Lan Thomas gel buraya.
Görmesinler, boş ver.
Hadi lan. Alarm çaldı. Koşun savaşa. Başladı.
Anam.
Tarayın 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 ta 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 ta. Ananı öleceğim şimdi. Köşeye sıkıştır.
Şimdi.
Pat. Birinci gitti. Ananı. Eray niye basıyorsun sen? Arkadaşlar Eray bastı diye yapamadım. Eray oynamayacaksın.
Oynayacağım.
Siktir git lan. Her oyunumun içine sıçma. Burada oyun oynuyor. YouTube videosu çekiyor. Sen sıçıyorsun. Bu kanal seninle benim kanalımdı. Sen hayvan gibi salak salak şeyler yapıyorsun. Bir önceki kanalı kapattım arkadaşlar. O yüzden bu benim kanalım. İsmim değişmedi.
Benim takip.
Bu arada size bir sır vereyim mi arkadaşlar? Bu oyunu oynuyorsanız. Durun. Orayı kaçırdık. Orada adam vardı. Ama bizim adamla işimiz yok. Biz kendi işimize bakalım. Onlar kendi. Geberdik. Maçın son... Evet toplanıyoruz. Toplanın. Toplanın. Şu adamı da öldürün, toplanın.
Ben bile öldürmeyi bilmiyorum.
Bakın orada adam var. Öldür öldür. O adam güçlüymüş ya. Toplan. Toplan, gel gel gel.
Gel. Bir tane orada adamın eşiğini var.
Gel.
Hobalar.
Sıçtım. Şimdi seni parçalayacağım. Pat.
Şimdi.
Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Oh my ananı fark etti beni. Size asıl sırrımı veriyorum. Asıl sırrım burada.
İkinci.
Aha. Bir yer etkin mi diyor ne?
Evet, geldik şimdi çatının arka tarafına gidiyoruz. Orada bir silah ve burada bir pusu yerimiz var. Ve can var. Canımızı 320 yapacağız şimdi. Ve bu silah çok pahalı bir silah.
Oo. Ananı bacanı.
Bu oyunda zar zor alınıyor. Biriktirerek alınıyor ama size bu hile verdim. Tekte vuruyor arkadaşlar. Hatta şey yapabilirim.
Ananı bacanı. Şey.
Şu arkadaşımı öldüreyim mesela. Dur Eray.
Şimdi ben öldürürüm.
Arkadaşım gitti.
Evet.
Duyuyorlar ama ben onları duyamıyorum. Niye? Çünkü ben kendi sesimi açmadığım için niye açayım ki?
Evet.
Gelin gelin. Bizim takım toplanın, yeter bu kadar savaş. Aha, alarm çaldı, savaş başladı.
Şimdi bu.
Şimdi oyun bitecek. Alarm çaldı, oyun bitecek. Bir önceki el konuşmuştuk, salaklar bizimki. Ananı. Bizim salaklar toplanmadı.
Oyun bitti.
Niyeyse ben de bilmiyorum. Kredi kartı başvurusu yap. Bana ne kredi kartı başvurusundan.
Kazandık.
Bakalım bandicam kaç olmuş. Daha dert kardeşim. Daha biz oynarız da oynarız. İkinci elimiz geliyor. Maç başlıyor. Oyuncular aranıyor. Maçın başlaması için hazırlanıyor. Diğer oyuncular aranıyor. Arıyorum. Lütfen bekle. Oh my god. Baba Smart da sen beni tanıyorsun, bir önceki bir hafta önce filan oyuna girdiğimde sen vardın, hala varsın ha.
Gidelim.
Gel seninle bir kanka olak. Aa.
Ananı.
Ama seni öldürmek istersem öldürebilirim istediğim zaman. Kabul ediyorsan gel.
Ben.
Aha bakın arkadaşlar. Pusu kurmuş, eğildi. Dur hop. Ben oraya çıkacağım. Sen oraya pusu kurmuşsun he? Durun aşağı, burada tek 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 yap. Ha yo, bu silah şey silah. Taramalı minigun. Şu elden şu pili alayım.
Evet.
Üzgünüm baba. Babala.
Şimdi bu pili bana ver.
Durun burada pusu kuralım mesela.
Bizim takım toplan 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 toplan.
Gidelim bana.
Eğil. Toplan. Toplan. John Kill gel buraya. Aferin, toplanın. Bu el mi konuştuk lan biz? Öbür el konuştuk. Siz niye bu el geliyorsunuz?
Biz
Allah'ın salakları. Gel oturun.
Bir zaten.
Arka tarafa gidiyoruz plan yapmaya. Ananı. Eray sıçıyor arkadaşlar.
Ben maçı gelmeyeceğim abi sen.
Dur.
Nereye gidiyoruz? Kakanı. Şimdi.
Uf, Eray Eray. Neyse burada konuşuyor. Bir sonraki el yine toplanıyoruz çocuklar. Biliyorsunuz bir sonraki el alıyoruz. Aklınızda tutun. Bana bak. Lan oğlum baksana lan. Bak bak. Oğlum orada bok mu var lan?
Ha.
Gidiyoruz. Hadi. Bu el almaya gidiyoruz çocuklar. Basma lan sen. Bakın orada adamlar var.
Ben de
Hop geri çekiliyoruz. Onlar daha çok kişi.
şimdi.
En iyisi kankalar. Bir sonraki el ne yapıyoruz? Hatırladınız değil mi? Oturun bir oturun ya. Rahat olun. Zaten 44 saniye kalmış.
Neymiş?
Yani oğlum ne yapıyorsun sen? Havada ne yapıyorsun sen? Dur ben bunu bir vurayım. Aklı baş. Havada oturuyor çocuk. Şunu vurmam lazımdı. Senin adın neydi? Babalar nerede? Babası da. O kim lan öyle? Babalar da bunun ismi hani. Hadi gidiyoruz. 17 saniye kavgası. Herkes birbirine, herkes birbirine. Ananı.
Hangisi?
Duymuyorlar. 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 O zaman kavga kavga. Adamları bilerek öldürüyorum ki öbür sefer şey olsun. Adam gibi gelsin. Evet arkadaşlar. Kaç elimiz kaldı? 8 elimiz kaldı. Bir Birazcık oynayıp şey yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bunun ikinci serisi gelecek, merak etmeyin. Hoşça kalın.